Herkese merhaba arkadaşlar, Survivor Craft'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ananı sikim, susuzluktan öleceğim hemen hemen. Arkadaşlar bir dakika şunu alayım. Susuzluktan öleceğim ha, o işareti görüyor musunuz? Su işareti. Şimdi kendime hemen su yapayım yoksa öleceğim. Oyuna girdiğim gibi aa, burada su varmış. Bu içilmiyor. Neden içilmiyor? Ne bu bir dakika. Balık tutmamış mıydık biz? Yo. Bir tane balık da tutalım arkadaşlar. Kamerayı aşağı aldım arkadaşlar. O aç kalmamız, kalbimiz o suyu görmem için. Balığı yakaladım. Çok aç değiliz de susuzluktan öleceğiz. Bu oyunda susuzluktan ölüyoruz arkadaşlar. Evet, aynen susuzluktan mal gibi ölüyoruz amına koyayım. Bir tane daha balık yakalayalım. Ondan sonra evimizi genişletelim. Bak bak kenardaki kan resimleri görüyor musunuz? Susuzluktan. Ya hadi hadi bir tane balık tutalım, hadi hadi. Kasten bizi bekletiyor ha ölmemiz için. Hadi lan. Ben bu balığı yakalayayım da orospu çocuğunu. Uf, güzel bir tane balık tutalım. Ya hadi hadi, bu su olmadı mı ya? İç iç amına koyduğumun. Hemen bir tane daha yapalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bu arada arkadaşlar öğrendim ki artık suya girebiliyoruz. Seviyemiz 7 olmuş. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. <laughs> Hiç suya giresim gelmiyor şu an. Amına koyduğumun. Biraz daha gerçekçi yapsaydınız. Yemek de yiyelim. Şimdi eşya toplayıp evimizi genişletelim. Güzel bir ev yapalım. Bu ne amına koyayım? Bir tane yağmurla hemen ıslanırız. Dur şunu alayım. At. Yetişir mi? Yo yo, 100 metre uzakta amına. Ne o kadar uzaktan geliyorsun ha? Oyunu sikeyim amına koyayım. At. Ya ala ben niye alamıyorum amına koyayım ya? Şunu da alayım. Bayağı bir eşya alacağım arkadaşlar. Sonra evimi genişleteceğim. Böyle bir alalım. Artık burada 100 tane uçak mı savaş etti? 200 tane gemi mi battı? Bilmiyorum bu kadar eşya nereden geliyor. Daha onu da oyunun mantığına bırakalım. Yine bize iyi yani, biz ne için bize var amına. Şimdi yine susadık. Hemen yine su içelim. Hemen su içelim. Yanlışlıkla. Ya ölme hemen ölme amına kodumun. İç şunu. Bir dakika.
Yine bir tane daha su yapalım arkadaşlar. Bir bardak suyla bir damla geliyor amına. Hemen bir daha yapalım. Bu oyunda hayatta kalmak çok zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yandan eşya topluyorum, bir yandan yemek hazırlıyorum. Yani öyle çok zor. Ölürsek arkadaşlar burada envanterimizdeki her şey gidiyor, yeniden başlayacağız. O yüzden ölmemeye çalışıyorum. Çünkü videoyu kapattığımda bir kere öldüm. Amını siktiğimin. Yine her şeyi eskisi gibi topladım. Böyle alalım şunları, evimizi biraz genişletelim ya. Şimdi arkadaşlar burayı da böyle bir tane bunu tamamlayacağım. Bir tane daha öyle tamamlayacağım. Şöyle tamamlayacağım. Bir tane daha tamamlayacağım.
Dayı sen ne anlatıyorsun lan?
Şöyle şu kısmı böyle bir tane oda yapacağım arkadaşlar. Çünkü yağmur yağdığında bunlar yanmıyor. Tamam, bir tane çekiç. Çekiç alalım da. Burayı tamamlayalım ya. İp lazım. İple tahtanın ne alakası var? Sam altını iple bağlıyorlar. Şimdi burayı da tamamlasam tamam. Eşya, kendime eşya yapayım o zaman. Bir dakika. Ben şunu alayım, şunu. Nerede? İp lazım. İp. Bunu bir tane daha yapalım arkadaşlar. Çünkü susadığımızda iki tane olsun. Tamam yeter yeter ama ne okuduğumun. Su. İç su iç iç. Zıkkım olsun, iç hemen susuyorsun amına. Hiç demiyorsun bu adam nasıl su alıyor, biraz dayanalım amına koyayım hemen götümüz kalkmasın. Hiç demiyor, orospu gibi hemen ölüyor. Bir bakmışsın kenarlardan damar resmi çıkmış. Amına çaktığımı. Böyle yiyeceklerimizi yiyelim, kendimizi bir fullleyelim. Sonra eşya toplamaya devam ederiz. Bu arada arkadaşlar suya girdiğimizde şu köpek balığı bize saldırıyor mu orospu çocuğu? Ya bir deneyeyim. Şu köpek balığı orospu gibi sadece. Şu köpek balığı sade zarar boyunda.
Ananı sikeyim. Bana mı geliyor, evime mi saldırıyor? Ananı sikerim ha oğlum, siktir git. Şu köpek balığına çok sinirlendim ha. Yok ana yetişemem. Şu köpek balığı bize saldırıyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere o şarkı çıktı, o şarkı yani diyor o siktir git git amına koyayım. Şarkının sesi de iki tane davul çalıyor. Dık dık dık. Öyle olduğunda yarrağı yemişsin demek. Şimdi köpek balığı bize saldırmıyor. Bizim tahtımızı kesti. Anasını sikerim. Mal gibi suya düşüyorum amına. Şimdi burayı da böyle ip alalım. 3 tane ip. Şu kısmı da tamamlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane küçük bir tane oda yapacağım. Bunları odaya katacağım. Aha orospu çocuğu geliyor. Yarram siktir git, başka yer mi bulamadın? Orospu siktir git, siktir git. Bu tahtamı zayıflattı amına koyayım. Ben onun bir daha geldiğinde onu hayatta bırakacak mıyım? Ananı sikeyim. Burada bir tane ok vardı, ok ok. Şurada arkadaşlar. Seviyem bir yetişsin, okla onu ana avradını sikeceğim. Ya bu da hemen susuyor amına koyayım ya. Sanırsın belki ne olmuş. Bir şey de yemiyor, sade balık yiyor. Böyle suyumuzu fullleyelim. Bir dakika şunu da alayım. Bunları bir zıkkımlattıralım buna. Bir dakika. Yine yapalım arkadaşlar. Bir saat su yaptığı için susadığımızda hazırlıklı olalım diye. Bir tane balığımız yok muydu? Yok. Bunu alalım su olana kadar. Seviyemiz arttı arkadaşlar. Şöyle. Hemen susuyor gördüğünüz gibi. Orada hemen iki bardak içtim, iki damla geldi amına. Bunları da alalım ha amına koyayım. İşimiz çıkıyor, hepsi bizim yanımıza geliyor amına. Biz onları aradığımızda da hemen uzaklaşıyorlar amına siktiklerim gibi. Bu arada arkadaşlar onlar bize doğru gelmiyor. Biz sürükleniyormuşuz. Orası çocuğu hemen alttan geldi. Oho. Bir dakika hemen şuraya geleyim. Gelenleri alayım. Ya hemen hadi hadi. Orospu çocuğu gemiye bin, gemiye orospu. Şu işaret ne? Gemi işareti. Bir dakika. Şimdi. Bu ne arkadaşlar? Aa, gemi var lan burada. Bu ne? Bu ne? Bir dakika şunları alayım. O orospu çocuğu bize doğru geliyor. Düşman gemisi mi? Bilmiyorum ki o ne.
Çağıramıyor muyuz onu? Bir dakika şu şeyi üzerine vereyim. Bu orospu çocuğu da bizim gibi galiba oyuncu. Ya al al. Ya alsana. Amma ne siktiğim gibi. Aha tamam. Daha burayı hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Heh. Bir dakika şimdi. Ya ben bu ipi sikeyim. İple ne yapacaksın ya? İpin amına koydum. Hep her şey ip ip ip. 3 ip aramak için tam 4 saat arıyorsun amına. Bunları böyle güzel bir şekilde alayım. O gemiye merak ettim ya, o ne? Şu gemiyi alsak var ya, uf. Şu gemiye yüzerek gitmeye çalışsam siker. Köpek balığı rahat durmaz. Ya al al, orası hemen yanda ha. Almadı. Şu gemi ne ya? Kimse var mı içinde? Lan uzaklaşın, ananızı sikerim ha. Yanıma gelseniz her şeyinizi alırım. Yani benden söylemesi. Kancayla sizi kendimize çekeyim mi? Hı? Yetişti mi? Yetişir mi orospu'nun evladı? O da gider. Bunu da al ya, ben niye atamıyorum orospu çocuğu gibi ya? Al şunu. Bir saattir uğraşıyorum bu evi genişlettirmek için ya. O ne kadar zormuş amına koyayım. Zaten kolay yapsalar oyunun zevki kalmaz. Şu eve bak, bir dakikada yapmıştır. Şunu da alayım böyle. Amına koyduğumun. Tek seferde. Baba ben oraya bakınca bunlar hemen yani baba nasıl hızlı gidiyorlar. Ben gidiyorum yani. Onlar da azıcık o tarafa doğru sürükleniyorlar. Benimle gitmemle benim de gitme sonucumla onlar hızlanıyormuş. Orası. Benim anlamadığım şey bunların hiçbiri de okyanusun altında yok. Okyanusun altında hiçbir şey yok. Hemen yine susadı yarrak gibi. Su yapmasaydık var ya hemen ölmüştük. Alırsın bunu. Şurada da su var hazır. Ya ben diyorum evimi genişleteyim, bu hemen susuyor. Bu suyu niye içemiyoruz? Suyu içemiyoruz, at. Boş boşuna yer kaplıyor. Siktir et amına koyayım ya. Boşu boşuna envantere doldurmuş.
Bir tane sandık yapacağım arkadaşlar. Eşyalarımı yarısını oraya katacağım. Envanterim dolduğunda kesin. Envanterim dolduğu gibi güzel şeyler karşıma gelecek ve ben alamayacağım. Böyle şanssızlık bende var. Bir dakika, sandık nerede? Sandık. Ben bir tane sandık yapayım ha şurada. Şurada olsun. Bak bunları. Dur bu odayı yapayım sonra eşyalarımı katayım. Şimdi arkadaşlar böyle şurayı yapayım. Tamam. Buraya bir tane şey pencere katayım. Uf. Güzel oluyor. Yavaş yavaş genişletiyoruz. İp bitti. İpi sikeyim ben. İpi sikeyim diyorum da ip lazım amına koyayım. İp bunun neresinde lazım? İp bunun burasında hiçbir yerde ip bulmuyorum amına koyayım. Bunları bağlamak için mi? Oho neye lazım lazım deyip diyor alalım ha. Kaç tane ip bulduk? Hiç ip yok. İp yosun amına koyayım yosunla ip yap. 4 tane yosun bulduk. Yosunla ip yapılıyormuş arkadaşlar. Onu öğrendim. Kanca sikildi amına. Orospu çocuğu yine geliyor. Ya ben senin ananı sikerim, bir uzaklaş ya. Uzaklaş, ben sen o tam amına koyayım ha. Senin ben ananı sikeyim orospunun evladı. Uzaklaş, başıma bela olmuşsun, ben sana ne yapmışım? Ananı siktiğimi. Orospu çocuklarla uğraşıyoruz ya burada. Olmuyor olmuyor amına koyduğumun. 3 tane istiyor. Bizde 2 tane ip tek var. Bir saattir arıyorum arkadaşlar. Ne kadar ip topladığımı bilmiyorum. Ben de öyle rastgele attım hemen. Bunları da alayım. Bunu da alayım. Sanırım oda için yeterli ip toplamışımdır ya bir saattir. Amına kodum. 12 tane yosun. Burada kaç tane yapacağız? 6 tane. Yeterdir ya. Ya ne kadar? Ne kadar yani? Daha bizi ne kadar uğraştıracaksın oyun? Bu da kapı.
Güzel bir tane odamızı yapalım. Ya amına koy, iki tane lazım. İki tane, iki tane. Oho, bizim bununla işimiz var ya. Oyun çok zor arkadaşlar. Şöyle alayım bu orospuyu da. Ya hemen susuyor bu orospu çocuğu ya. Su da yapmadık. Ha şimdi sikti bizi. Su iç, su iç. Ölme hemen. Hemen burada su yapmalıyım arkadaşlar. Yoksa hemen susuyor. Ben fark etmiyorum ki. Ha, açlıktan da ölecek orospu çocuğu. Bir yandan kendini doyurmaya çalışıyorsun, bir yandan ev yapmaya çalışıyorsun. Ne yapacağım belli değil ki ama ne yapayım. Burada bir su. Tamam, bu bardak yok mu lan? Ben bu orospu çocuğunu hiç bardağa benzetmiyorum. Bu ne oğlum amına koyayım? İki tane demiriyle birleştirmişler. Ya 5 tane, o iki tane yeterdir ya. Bu ya. Bir dakika, ben bunu böyle yapmayı unutmuşum. Ya bir yandan o, bir yandan bu. Yemek de yememişim. Bir karnımı doyurayım arkadaşlar. Bunlar burada pişene kadar ben burada eşya alayım. Bu sandığı da yapayım ya. Bu çekici. 3-0. Burası tamamlanır mı? Bir dakika, şunu buradan çekeyim arkadaşlar. Ben niye öyle tersten yapıyorum amına? Daha. Şurada kalsın. İp. İpin ana avradını sikeyim ben. İp ip. İp. Her şey ip. Hemen 2 dakikada. Yosun gitti yosun. Heh. Al al şunu da al. Ya zar zor bir tane aldık. Bu ne biçim bir saçma oyun ya. Bir dakika, şunu da alayım ben hemen. De şimdi olma. Ben sen ananı sikeyim. Arkadaşlar yemek yememiz lazım. Böyle burayı boşaltalım. Su içeyim su. Öldük amına koyayım ya. Bu ne biçim bir oyun.
Seviyemiz arttı. Yemek yiyoruz da seviye artıyor. Tamam. Şimdi burayı da yapalım. Güzel oldu. Çatıyı da yapalım. Çatıya şey yetmez mi? Yeter mi? Şuraya böyle çatı da bırakalım. Bunları güzel bir şekilde buraya verelim arkadaşlar. Böyle güzel olur. Ya bu niye yok oluyor amına koyayım? O zaman şuraya vereyim. Diğerini de getireyim. Öyle her şey düzgün yerinde olsun amına koyayım. Ne ortaya vermişiz? Köpek balığı burayı ısırmaz sanırım. E niye burayı ısırsın ki? Bu var. Isıramaz ki. E yine de oyunun mantığına şaşmamalıyız. Oyunu yapan kişi rastgele öyle gözü kapalı yapmış ve oyunu terk etmiş. Ne bir güncelleme ne bir şey. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyorum. Bu bölümde evimizi bayağı bir yükselttik. Neyse bu oyunun serisini gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.